Şu adamcağız var ya, fıtık ameliyatı olan. Sevgilisi varmış. Karısı da biliyormuş durumu. Adam hastalanınca sevgilisi demiş ki bana ne demiş, ben bakmam demiş. Karısı baksın demiş. Kadın da demiş ki bana ne sevgilisi var o baksın demiş. Bu da kalmış ortalarda. Kadınlar inatlaşıp duruyorlarmış. Adamın niye fıtık olduğu belli.
Gülten Hanım güldürmeyin. Dikişlerim acıyor. Oh.
Bunun demin bir komşusu geldi ya Allah rızası için öyle yoklamaya. Adamın bütün şeceresini çıkarttı, döktü ortaya. Rezil etti bütün hastaneye. Ay ama ne insanlar var Hüseyin Bey.
Ya zahmet olmazsa şunu kaldırabilir misiniz acaba?
Aa, ama bitirmediniz daha.
Hiç iştahım yok, yiyemiyorum.
Ya ama olur mu? Yiyeceksiniz ki kuvvetleneceksiniz.
Vallahi gitmiyor.
Hay Allah, pek siz bilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Babacığım.
Kızım, kızım.
Ay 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 yavaş yavaş yavaş.
Canım. Canım, canım benim.
Gelmedin mi o kadar, niye geldin?
Olur mu öyle şey? Çok merak ettim seni.
Ben de söyledim telefonda. Hiç merak edilecek bir şey yok dedim ama dinletemedim ki. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi misin?
Seni gördüm daha iyi oldum. Ama böyle apar topar gelmene üzüldüm.
Zaten gelmeye karar vermiştim. Senin durumun çabuklaştırdı. Ne oldu böyle birdenbire?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir sancı bir sancı öyle iki büklüm durdum kaldım.
Onun apendisi kurtuldu da bizim de ödümüz patladı, o kadar diyeyim yani sana. <laughs>
Kıyamam ben sana. Of canım.
Zeynep, sen zayıfladın mı? Ne yaptın?
Bilmem. Ben biraz verdim galiba.
Ay ama çok güzel olmuş değil mi Hüseyin Bey? Ay ne bileyim ben yüzümüzün bir değişmiş, bir farklı geldin bana, bilmiyorum.
Büyüdük. Yaşadıklarımız hepimizi büyüttü.
Aa, senin haberin var mı? Mahkeme sonuçlanmış.
Öyle mi?
Burak Çatalcalı'nın Atilla Sinaner'in oğlu olduğu mahkeme kararıyla kesinleşmiş.
Gerçekten mi?
Evet. Az önce kafeteryaya indim çay alayım diye. Tam bu habere denk geldim.
İyi, hayırlı olsun.
Ay adliyenin önü kalabalık, ortalık karışmış. Artık aslında bundan sonra hayatları ne biçim karışacak hepsinin. Ki eyvah eyvah. Hüseyin Bey alın.
Teşekkür ederim.
Çok kalabalık oldu burası, havasız kaldı. Al canım.
Sağ olun.
Hadi biz gidelim mi artık?
Gidelim. Birazdan zaten hemşire gelip kovalayacak bizi. <laughs>
<laughs> Hadi Zeynep'ciğim sen de git Gülten Hanımlarla.
Yok, ben burada kalacağım.
Ama refakatçi bırakmıyorlar ki tatlım. Ama iyi o zaman sen otur birazcık daha sonra gelirsin.
Ama yol yorgunusun, hadi git.
Baba lütfen. Yanında kalmak istiyorum.
Ay kalsın kalsın birazcık daha, çok istiyor kalsın.
O zaman biz çantalarını alalım, nasıl olsa bize gelirsin.
Yok, zahmet olmasın, ben getiririm.
E hadi o zaman biz gidiyoruz. Akşam bizde kalırsın, senle beraber sabahleyin gelir babanı çıkarırız, tamam?
Yarın çıkacak kadar iyi misin?
Ay tabii canım, iyi olmasa doktor izin verir mi Allah aşkına?
Ay çok sevindim.
Hadi o zaman biz kaçtık. Gözünüz aydın Hüseyin Bey. Yani kızınız geldi diye Zeynep için söylüyorum, gözünüz aydın.
<laughs> Anladım canım, anladım, anladım. Çok teşekkür ederim. Yani bu emeklerinizi nasıl ödeyeceğim bilemiyorum.
Ay aşk olsun yani. Komşuluk ne güne lazım değil mi? <laughs> Zeynepciğim hadi bekliyoruz seni, tamam?
Tamam, görüşürüz.
Güle güle kızım, güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Çok özledim seni.
Ben de. Ama sakın bana temelli geldiğini söyleme.
Temelli geldim. Bundan sonra da seni asla bırakmayacağım.
Ameliyatımı bahane etme. Geldi geçti işte.
Dün geceden beri ne çektim bilmiyorsun ama.
Tamam o zaman. İyileştiğimi gör ve git. Buraya geri dönmeni istemiyorum Zeynep. Lütfen kızım.
Baba yapma, şimdi sırası değil.
Boşuna mı konuştuk biz o kadar seninle ha? Boşuna mı döktüm ben o dilleri? Burada önünü göremiyorsun kızım. Sürekli patinaj çekip duruyorsun. Bir hayata başlayamıyorsun. Sen de kendine bir düzen kurmak istemiyor musun yavrum?
Ben ne istediğimi çok iyi biliyorum baba. Kuzey'den bahsetmiyorum, korkma. Hadi sen uzan biraz istersen.
Peki uzanayım.